Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videom olacak. Ee, ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Ee, ne oynayacağız? Ha, Candy Crush'ın Survival Games oynayacağız. Evet. Yukarıda F P S yazıyor. Kaç? Bok gibi. Şu an F P S'imiz. Özür dilerim. Küfür ettiğim için. Lürürüm, lürürüm. Lürürüm. Sizce Steve miyim? Skinli miyim? Siz karar verin. Bunu yorumlara yazarsınız. Evet. Hmm. Faka faka faka. Vay be, burada çok kastı. Neyse. Biz tabii ki de Counter Strike oynayacağız. Mı? Hayır. Ne oynayalım? Survival Games atalım. Teams and Games. Abi. Ah, video çekiyorum diye F P S'm kötüleşiyor. Bu ne ya? Böyle F P S mi olur? Evet. Boise. Lan? Eh. Tamam. Selamünaleyküm. Komik oldu. Ah. Nasıl oynayacağım onu düşünemiyorum. Yok ama bira içiyor. Benim kaç izleyicim var? O be altmış beş. İstesem bunu alamam. <laughs> Yine alamam. Evet canım. Aha başladı. Abi. Bu kasma ne ya? Abi bu kasma ne? Ah, chest yok. Aa! Vurma! Vurma! <laughs> Öldüm ya.
Ay senin ağzını. Uf. Hepsi bu yavşan yüzünden. Öldü gerizekalı yavşak. Etimi kemirmek isteyen yavşak. Size tipimi nah gösterdim. Kim olduğumu kimse görmesin diye istiyorum. Ben kimim biliyor musunuz? Ben kimim biliyor musunuz? Ben biliyor musunuz? Tabii bilmiyorsunuz. C S'ye girdim. Polis mi olayım yoksa terörist mi? Rastgele mi? Polis mi? Yoksa terörist mi? Terörist olacağım. Şaka şaka. Takım katılmak için lütfen tıklayın. Rastgeleye bastım. Bakın terörist gelirse benden değil. Rastgele gelecek. Sonra küfür etmeyin bana. Kürt Türksünüz biliyorum. Ben de öyleyim. Ama öyle yapmayın bak, rastgele gelecek. Hadi lan sizin için polis olacağım. Polis takımına katıldınız. Bak aşağıda yazıyor. Bak burayı görüyor musun? Aha burayı görüyor musun? Aha burayı görüyor musun? İşte burada. Burada. Yavşak. Etimi kemirmek isteyen yavşaklara da. Şimdi izleyin ne yazacağım. Buradan gitmeyecek kavşaklar. Ee, arkadaşlar bana bir çocuk Mek dedi. Mek ne demek? Şaka şaka biliyorum ama <laughs> burada anneniz duruyorsa videoyu kapatın. Anneniz şu an bu videoyu izliyorsa çocuklar. Gereksiz o da fanları. İyi bak nasıl dedim. Hadi be. Tek ben mi varım?
O zaman istediğimi yapabilirim. Geteş ne demek olduğunu bilmiyorsunuz. Geteş. Geteş'in ne demek olduğunu bilmiyorsunuz. Ve C S oynamayacağım çünkü kimse girmedi. Bak şurada görüyorsunuz benim zaten daha ne bekliyordunuz? E neyse bekleyelim. Hadi lan sizin için bir C S atayım. Ee, e, kimse yok. Tamam o zaman sizin için olmaz varsa ya. Ee, nasıl? Ha, Skywars nerede? Babanı, teyzeni, senin, benini. Solo Hunger Games, Solo Hunger Games. Niye kaldırdınız Skywars'ı? Ağzınızı, burnunuzun ağzına. Ben ne diyeyim? Gerçekten de benim tipim böyle, farkındaysanız. Ben buyum. Ben buyum. Ben bir botum oğlum, ben botum. Bot oldum, herkes biliyor. <laughs> Ben botum. İşte attım bak, talep gönderildi, gördünüz. Yani oyunda arkadaşlık isteği attım, Minecraft'tan attım. Tabi siz bilmiyorsunuz, siz geri zekalı olduğunuzda bunu bilmiyorsunuz. Bilenler geri zekalı değil, bilmeyenler geri zekalı. Onu diyorum size, anladınız. Yani geri zekalı bilmeyenler. Yani bilenlere aferin. Kalp, oh. Bilmeyenlere orta parmak. Iy. Biraz cat alalım. Oo, taş kılıç aldım. İşte bu, işte bu, işte bu. Gel buraya. <laughs> Geber pislik. Pislik herif, ne vuruyorsun? Aras. Aras topraklarından geldim ben. Sen kim artistlik? Sen kim? Sen kim oğlum? Seni tek kılıçla alırım. Seni baltayla alırım. Kaç! Git buradan, git buradan, git buradan. Öldüm. Allah belanı.